Selamlar. Bugün G S M operatörlerini konuşacağız. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone gibi şirketleri konuşacağız. Geçtiğimiz günlerde Balıkesir'de bir deprem meydana geldi. Herkese geçmiş olsun diliyorum. O depremden sonra klasik telefon hatları kesildi. İktidar yetkilileri her ne kadar kesinti olmadığını söylese de orada yaşayan vatandaşa kesintinin olduğunu dile getiriyor. Yine her depremden sonra olduğu gibi bu şirketler eleştiri oklarının hedefi oldu. Vay efendim çok fazla ücret alıyorsunuz ama en ihtiyacımız anda ortadan kayboluyorsunuz gibi. Ancak bu tarz eleştirileri ben gülerek karşılıyorum. Neden? Çünkü sadece Turkcell, sadece Türk Telekom, yani bu isimler etrafında bir eleştiri yapmak hani konforlu muhalefet gibi aslında. Yani A K P'ye yakın, yakın olanı da eleştiriyor, muhalifi de eleştiriyor, nötr olanı da eleştiriyor ama sırf Turkcell, Türk Telekom özelinde dönüyor. Çünkü sadece bunları tartışmamız isteniyor. Bakın size verilen hiçbir şeyle yetinmeyin. Yani size önünüze bir şey koyuyorlar, gidin bunu konuşun diye. İşte Turkcell'i, Türk Telekom'u eleştirin ama arkada neler dönüyor? Onları sorgulamayın. Siz sadece depremden sonra işte hat mı kesildi, hemen Turkcell'e yapıştır, hemen Türk Telekom'a yapıştır. Öyle takılın, gerisini konuşmayın. Bunu istiyorlar. Ama büyük resmi görmek lazım. Evet, ben de büyük resim kursuna gittim. Büyük resmi görmek lazım. Arkada ne oluyor? Bugün bunları konuşacağız. Öncelikle bu şirketleri kim yönetiyor? Şirketlerin sahipleri kimler? Bunu bir konuşalım. Şimdi Vodafone yurt dışı merkezli bir şirket. O kendi kendini yönetiyor. Ancak Turkcell yüzde yirmi altı virgül ikisi Türkiye Varlık Fonu yönetiminde ve Varlık Fonu yüzde yirmi altı ile Turkcell'in en büyük hissedarı konumunda. Türk Telekom yüzde altmışı Türkiye Varlık Fonu yönetiminde, yüzde yirmi beşi Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yönetimi. Türkiye Varlık Fonu kim yönetiyor? Cumhurbaşkanlığı yönetiyor. Aslında Turkcell ve Türk Telekom iktidarın kontrolünde, iktidar yönetiyor bu şirketleri. Yani siz Turkcell falan diye takılın ama yöneten iktidar aslında. Ya da yöneticiler. Şu anda siz tüm yöneticilerin listesini video olarak görüyorsunuz. Ama ben bir özetleyeyim kimler var bu yönetimlerde. Bakanlar var, bakan yardımcıları var. Eski A K P'li vekiller var. İktidara yakın bürokratlar var. Eski Refah Partili yöneticiler var. Bak A K P'li demiyorum. Refah Partili yöneticiler var. Cumhurbaşkanı başdanışmanları var. Eski danışmanlar var. Eski başbakanlık müşavirleri var. Ya bu tarz insanlardan oluşuyor. Mesela Turkcell'in başkanı eski Cumhurbaşkanı danışmanı. Yönetim kuruluna bakıyoruz. Eski A K P'li vekil var. Boğaziçi'nin rektörü de orada mesela. Abi ne alaka? Ya ne <laughs> alaka yani? Hem adam hem Boğaziçi rektörü, hem Turkcell Yönetim Kurulu üyesi, hem TÜBİTAK Yönetim Kurulu üyesi, hem, hem Türk-Japon Üniversitesi Konsey üyesi falan. Abi adamda dört tane koltuk var. Yani niye Turkcell'e de koyuyorsun? Ne alaka yani? Türk Telekom bakıyorsun, bakan yardımcıları yönetiyor şirketi. Yiğit Bulut da yönetim kurulu üyesiydi burada. Geçtiğimiz haftalarda vefat eden Cumhurbaşkanı danışmanı Yiğit Bulut. O da yönetim kurulu üyesiydi. Vefat edince yerine İskender Pala'yı atadılar. İskender Pala edebiyatçı. Yani <laughs> edebiyatçının ne işi var Türk Telekom'un yönetiminde?
Yine orada iktidara yakın bürokratlar, Refah Partili yöneticiler falan var. Üçünün kesiştiği nokta, yani hem Turkcell'in hem Türk Telekom'un hem Vodafone'un kesiştiği nokta şu: acayip kar etmeleri. Ortada farklı başka şirket olmadığı için bu videoyu izleyenlerin ta hemen hemen tamamı bu şirketlerden birine abonedir diye düşünüyorum. O yüzden abonelik ücretlerini biliyorsunuz siz. Detaylı anlatmaya gerek yok ama acayip kar ediyorlar. Her yıl milyarlarca lira kar ediyorlar. Peki vergi ödüyorlar mı? Genellikle ödemiyorlar. Vodafone iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte vergi ödemedi mesela. Turkcell ve Türk Telekom son dört beş yılın çoğunda vergi ödemedi. Şu anda yine görüyorsunuz kim ne zaman vergi ödedi, ne zaman ödemedi diye görüyorsunuz. Vergi de ödemiyorlar, kar da ediyorlar. Yani ortada şöyle bir yapı var. üç dört tane şirket var. Bunlar tekel oluşturmuş. İşte bu G S M pazarını onlar hakim. Rekabet imkansız. Zaten bu pazarın çoğunluğu iktidarın yönetimi altında. Çok da para kazanıyorlar, çok da yüksek ücret alıyorlar, vergi de ödemiyorlar. Böyle bir sistem var. Asıl konuşulması gereken nokta bu. Yani Turkcell çekmedi. Yani o değil. Asıl konuşulması gereken o değil. Konuşulması gereken bu. Hani bazen diyorlar ya, ya kardeşim bu Turkcell'i, Türk Telekom falan niye denetlemiyorsunuz? E niye denetlesinler? Zaten denetlemesi gereken kişiler yönetimde. Şimdi bakan yardımcılığı, Ulaştırma Bakan Yardımcısı da var Türk Telekom'un yönetiminde. Ya aslında o iletişim, cartçut, o işleri Ulaştırma Bakanlığı bakıyor. Yani denetlemesi <laughs> gereken kişi zaten şirketi yönetiyor. Ya da Turkcell, iktidarın kontrolünde falan. Şimdi ben bu durumu tweet atmıştım. Yani depremden hemen sonra Turkcell'i kim yönetiyor, Türk Telekom kim yönetiyor diye bir tweet atmıştım. Şimdi oraya bazı yorumlar geldi, şey diyorlar. İşte efendim dünyanın hiçbir yerinde depreme dayanıklı iletişim hattı kuramazsın. Ya yıl olmuş iki bin yirmi beş, bir şeyleri başaralım yani. Yani bu kadar imkansız olmaması gerekiyor. İki, madem imkansız bu kadar para almaman gerekiyor. Yani sen bu kadar para alıyorsan karşılığında iyi hizmet sunman gerekiyor. Eğer sen en ihtiyacım olduğu noktada beni bırakıp gideceksen bu kadar parayı almayacaksın. İkisinden birini seçeceksin. Ya yüksek para, iyi hizmet ya da düşük para, düşük hizmet. Yani ikisinden biri. Ha, bence normal para, iyi hizmet olması gerekiyor. Her yerde olması gerektiği gibi ama hani illa ikisinden birini seçeceksen hani hem yüksek para hem kötü hizmet olmaz. Bir de altı şiddetinde deprem oldu. Yani altı çok büyük bir şiddet değil aslında. Ama altı şiddetinde bile evler yıkılıyor, binalar yıkılıyor, telefon hatları çöküyor falan. Yani altı şiddetinde bile bunlar yaşanıyor. Deprem ülkesiyiz falan filan diyoruz ama hani ortada hiçbir hazırlık yok, önlem yok, bir şey yok. altı şiddetinde depremde bile yıkılıyoruz yani. Asıl konuşulması gereken şeyler bunlar. Mesela Mustafa Destici, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı, iktidarın küçük ortağı, o bile Turkcell'i eleştiriyor, Türk Telekom'u eleştiriyor. Abi yapmanız gereken o değil. Hani on, onlar zaten bunu konuşmamızı istiyorlar. Hani Turkcell çekmedi, eleştir. Turkcell niye çekmiyorsun diye sor. Sadece bu soruyu sor. Ama arkada kimler yönetiyor? Ne kadar para kazanıyorlar? Vergi ödüyorlar mı, ödemiyorlar mı? Yönetim kurulunda kimler var? İşte neden altı şiddet, şiddetindeki depremde evler yıkılıyor falan, bunlar konuşulmasın. Sadece Turkcell çekti mi çekmedi mi konuşulsun. O yüzden size verilenle yetinmeyin. Arkada ne dolaplar dönüyor her zaman merak edin ve araştırın.
Bu video bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.